Konya-Karaman Yüksek Hızlı Tren hattında sekiz Şubat'ta test sürüşlerine başlanacak. bir saat on beş dakika olan seyahat süresi otuz beş dakikaya düşecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Konya-Karaman Yüksek Hızlı Tren hattında sinyalizasyon sistemi montajlarının tamamlandığını, test sürüşlerine sekiz Şubat'ta başlanacağını bildirdi. Konya-Karaman Ulukışla Yüksek Hızlı Tren Projesi kapsamında Konya-Karaman Yüksek Hızlı Tren hattındaki çalışmalar ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yetkilileri ile bir toplantı gerçekleştiren Bakan Karaismailoğlu, Konya-Karaman Yüksek Hızlı Tren hattında sinyalizasyon sistemi montajlarının tamamlandığını, sekiz Şubat'ta test sürüşlerine başlanacağını bildirdi. Ülkeye değer katan önemli projeleri tek tek hayata geçirmeye devam ettiklerini ve yenilikçi demiryolu reformu ile ülkeyi demir ağlarla ördüklerini belirten Bakan Karaismailoğlu, Konya-Karaman Yüksek Hızlı Tren hattında sona yaklaşıldığının bilgisini verdi. Konya-Karaman Ulukışla Yüksek Hızlı Tren Projesi'ne önemine vurgu yapan Bakan Karaismailoğlu, proje ile Mersin-Adana arasının dört hatlı hale getirilmesiyle hızlı tren ve banliyö trenleri için ilave kapasite oluşturulacağını, Mersin Limanı ile Yenice Lojistik Merkezi'nin demiryolu ile bağlantısı güçlendirileceğini hatırlattı. Karaismailoğlu, proje kapsamında Konya-Karaman-Adana arasında iki yüz kilometre saat hıza uygun hızlı tren hattı inşa edilerek Konya ve Ulukışla üzerinden gelen yüklerin Mersin ve İskenderun limanlarına daha hızlı aktarılması planlanmıştır. Günlük otuz dört çift tren olan hat kapasitesi üç kat artırılıyor. bir saat on beş dakika olan seyahat süresi otuz beş dakikaya düşüyor. Mersin Limanı ile Yenice Lojistik Merkezi'nin demiryolu ile bağlantısı güçlendirilecektir ifadelerine yer verdi. sekiz Şubat'ta test sürüşlerine başlanıyor. Türkiye'nin demiryolu konusunda büyük bir atılım içerisinde olduğunu anımsatan Bakan Karaismailoğlu, Konya-Karaman Ulukışla Yüksek Hızlı Tren Projesi kapsamında Karaman, Niğde, Mersin ve Adana illerinin de hızlı demiryolu ağına bağlanacağını aktardı. Karaismailoğlu, Konya-Karaman hızlı demiryolu hattımızın uzunluğu yüz iki kilometredir. Altyapısı ve üst yapısı bitmiş durumda. Konya-Karaman yüksek hızlı tren hattında sinyalizasyon sistemi montajları tamamlandı. sekiz Şubat'ta test sürüşlerine başlanıyor. Test sürüşleri üç hafta sürecek. İnşallah hedefimiz Mayıs sonu itibariyle işletmeye başlamaktır. Yine Karaman Ulukışla hattımızda çalışmalarımız devam ediyor dedi. Çevre illerde Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hizmetinden yararlanacak. Ankara-Sivas yüksek hızlı tren projesinde ilk performans testinin başarıyla tamamlandığını da anımsatan Bakan Karaismailoğlu, Ankara-Sivas arasının iki saate düşeceğini belirtti.